Herkese merhabalar. Gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz Es, yedi parça granit tencere takımı, iki bin dokuz yüz lira. Schafer, yirmi dört parça gold yemek takımı, üç bin iki yüz lira. Kütahya, porselen modern yirmi dört parça, altı kişilik porselen yemek takımı, iki bin beş yüz elli lira. Şık, kadınlar için sweatshirt ve pantolon seti, dört yüz seksen yedi lira. üç parça, düz renk kadife, dantel yatak örtü seti, yedi yüz on beş lira. Altılı, retro çizgili şeffaf cam kase seti, iki yüz kırk lira. Altılı, cam içecek bardak seti, üç yüz on beş lira. beş katlı, sebze rafı mutfak meyve, depolama sepeti, yedi yüz seksen lira. İkili, bohem mutfak havlu seti, yüz yirmi lira. Erkek, bebekler için, sevimli vücut tulumu, yüz doksan beş lira. yedi parça, titanyum tencere tava seti, bin yüz lira. Kütahya, yirmi dört parça sade, yemek takımı, iki bin yüz elli lira. Güral, porselen altı kişilik yirmi dört parça, yemek takımı, bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. üç. Fonksiyonlu gece lambası, yüz doksan beş lira. Erkekler için fermuar cepli, düğmeli kolsuz puf mont, üç yüz altmış iki lira. Bayan, sevimli karikatür kalp, desenli pijama elbise, yüz kırk lira. bir adet örgü kaplı büyük, sıcak su torbası, iki yüz elli dört lira. Bebeğinize uygun ayarlanabilir, bebek yürüteci yedi yüz lira. Havlu, askılı raf banyo, depolama rafı, yüz kırk sekiz lira. Seyahat çantası puderi, cilt bakım çantası, elli beş lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. üç katlı, meyve tepsi pasta rafı, seksen iki lira. altı parça, cam baharat kavanozu seti, iki yüz elli altı lira. Bayan, yumuşak taban düz yuvarlak, burunlu ayakkabı, doksan beş lira. Bayan, sevimli ayı desenli peluş, kalın pijama takımı, iki yüz iki lira. Dolgulu, yatak yorganı, yüz yetmiş beş lira. Bayan, puderi omuz çantası, yüz on altı lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Grafik, ağaç yaprağı baskılı nevresim takımı, üç yüz yetmiş dokuz lira.
Cam, takı saklama kavanozu, seksen altı lira. üç çekmeceli, ahşap depolama, organizatörü dolap, yedi yüz elli bir lira. Yumuşak, mercan polar battaniye, iki yüz on lira. Tuvalet kağıdı tutucu, doksan lira. altı kişilik lüks porselen fincan takımı, altı yüz doksan dokuz lira. Kapaklı, metal ekmeklik, iki yüz doksan lira. Bayan, çiçek baskılı tişört rahat, kısa kollu ve yuvarlak yaka, yüz elli sekiz lira. iki parça, mercan kadife havlu banyo havlu seti, iki yüz otuz lira. Çift kişilik şık dört parça çiçekli yatak takımı, dört yüz otuz iki lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Ördek, desenli kumaş saklama çantaları tanesi, yüz on lira. on altı parça, altı kişilik porselen kahvaltı takımı, bin doksan dokuz lira. yirmi dört parça, altı kişilik porselen yemek takımı, üç bin elli lira. Sızdırmaz silikon kapaklı altılı saklama kabı, üç yüz kırk lira. Üçlü, yumuşak kapaklı saklama kabı seti, dört yüz kırk lira. Siyah, parlak emaye yuvarlak üçlü fırın tepsi, seti yirmi yirmi dört yirmi sekiz santim boyutlarında, dört yüz seksen altı lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Yeşil, melamin tepsi kırk iki çarpı otuz bir santim boyutunda yüz seksen lira. üç adet, boha kapitone baskılı yorgan seti, sekiz yüz doksan lira. dokuzlu, klipsli saklama kabı seti, dört yüz doksan lira. Dijital, baskılı seramik altılı büyük kase toplamı, üç yüz kırk beş lira. Güral, porselen on sekiz parça altı kişilik yemek takımı, bin beş yüz elli lira. Plastik, siyah renk servis tepsisi, elli yedi lira. Paşabahçe, dört parça Arda, Türkmen hazırlık seti, üç yüz on beş lira. Evim, yirmi dört parça kahvaltı takımı, beş yüz on lira. dört parça, mini granit tencere seti bakır kulplu, yedi yüz altmış lira. dört litre, kapasiteli dörtlü kare bakliyat, kabı deterjanlık saklama kutusu, yüz doksan lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Borosilikat, tekli bambu yağlık, yüz yirmi beş lira. otuz santim boyutunda saç tava et kavurma saçı, iki yüz kırk dokuz lira. Madam Coco altılı mini sosluk seti, yüz otuz sekiz lira. Korkmaz, yirmi dört parça yuvarlak yemek takımı, bin yüz elli lira.
Bone, on altı parça porselen yemek takımı gümüş bileli, bin iki yüz kırk dokuz lira. otuz santim boyutunda karaca, karnıyarık tencere, beş yüz yetmiş beş lira. Beşli, çok amaçlı yuvarlak karıştırma kasesi toplamı, yüz lira. dört adet, çiçek baskılı kırlent kılıfı, seksen altı lira. Ultra, yumuşak gri çizgili nevresim takımı, iki yüz doksan dokuz lira. Şafır, miniklerin çelik tencere, iki yüz seksen lira. otuz dört santim boyutunda cam kapaklı, kavurma saç tavası, üç yüz doksan dokuz lira. on iki parça, dantel işlemeli çay bardağı takımı seti, yüz doksan dokuz lira. yirmi altı santim boyutunda ızgara kare döküm tava, dört yüz elli lira. Dörtlü, kontalı yuvarlak saklama kabı seti, iki yüz kırk dokuz lira. yirmi dört parça, yemek takımı, bin yüz elli lira. Çift, kişilik çift taraflı nevresim seti, iki yüz yirmi bir lira. üç parça, emaye çorba tenceresi, altı yüz doksan dokuz lira. bir adet, şeffaf cam saklama kabı, yüz otuz sekiz lira. Bursa, porselen ikili kase, yüz elli dokuz lira. Altılı, Güral porselen dantel desenli, on beş santim boyutunda çorba kasesi tanesi, yüz seksen lira. Neva, yirmi dört parça yemek seti, bin yüz elli lira. on ikili, mikrodalga ve difrizde kullanılabilen saklama kabı seti, iki yüz doksan dokuz lira. Pu, deri erkek ev terliği, iki yüz seksen yedi lira. altı kişilik, Paşabahçe on iki parça özel el yapımı çay seti, yüz yetmiş dokuz lira. Paslanmaz, çelik meyve standı, iki yüz on dört lira. Ahşap, standlı baharat takımı, yüz seksen yedi lira. yirmi sekiz santim boyutunda wok tava, üç yüz altmış dört lira. Avox, teflon ekonomik tost makinesi iki yıl garantili, dört yüz altmış dokuz lira. Paşabahçe, on iki parça altı kişilik çay takımı, yüz elli lira. on iki parça, altı kişilik porselen kahve takımı, iki yüz on beş lira. Üçlü saklama kabı on sekiz yirmi bir yirmi beş santim boyutunda, yüz yirmi lira. Güral, porselen on sekiz parça yemek takımı, sekiz yüz altmış dokuz lira. Altılı saklama kabı seti, iki yüz elli altı lira. Kazak hırka el örgü ipi tanesi, otuz beş lira. Porselen, fincan ve tabak takımı, üç yüz lira. El örgü, yün iplik tanesi, otuz beş lira. Bayan yün çorap tanesi, doksan beş lira. on dokuz parça altı kişilik cam yemek takımı, bin yüz elli lira.
yirmi iki santim boyutunda emaye tencere, dört yüz lira. altı adet kahve sunum tepsisi tanesi, yetmiş beş lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.